Biraz heyecandan, birazcık da biraz kronik ellerim titriyor. Maruz görürsünüz işaretleme yaparken. Sesimi alabiliyorsunuz herhalde. Sayın dernek başkanları, değerli kamu kurumu temsilcileri ve katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Özellikle PLATFORMDER Genel Sekreteri özür dilerim, Gökten Bey'e ve Sayın Yardımcısı Abdullah Bey'e çok teşekkür ediyorum nazik davetleri için. Kendileri İstanbul'dayken benimle iletişime geçtiler. Burada olmaktan da o yüzden onur duyuyorum. Tabii burada Türk Standartları Enstitüsü olarak, yani bir enstitü olarak bu işlemin, bu organizasyonun bir eğitim kurumunda, OSTİM Teknik Üniversitesi'nde düzenlenmesinden ayrıca memnuniyet duyduğumu bildirmek isterim. Sayın Rektör Yardımcısı şu an burada değil, gıyabında ona ve buradaki emek gösteren bütün arkadaşlara teşekkürü ayrıca iletiyorum. Tabii sunumun son zamanlara kalmasının bazı avantajları oluyor, bazı dezavantajları oluyor. Özellikle AİTM kapsamında yaptığımız işlemlerde bazı eğitim faaliyetlerimiz var. Biz sona kalan derslerimizde öğle aralarındaki yemeklerden yoğurt ve ayranı kaldırdık. Genelde katılımcıların uykuları geliyor. Bazen dikkatlerini toplayamayabiliyorlar. Dezavantajı bu oluyor ama avantajı da şu oluyor. Bizden önce yapılan sunumları değerlendirme fırsatımız oluyor. Gördüğümüz üzere Türk Standartları Enstitüsü standart hazırlama ve standartlarla ilgili olarak başta ve bunun peşine bazı değerlendirme faaliyetlerinde laboratuvar olsun veya farklı şapkalarla burada hizmet veriyor. Onu görmüş olduk. Ve bu bizim için de enstitümüz için de çok önemli bir durum. Tabii burada bazı hususlar da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Sunuma başlamadan önce bunları söylemek istiyorum. Kamu kurumları temsilcileri ve dernek temsilcileri bazı sunumlar yaptıklarında bu işin ne kadar, koordineli çalışmanın ne kadar önemli olduğu da bir kere daha göz önünde bulundurulması gereken bir unsur haline geliyor. Dolayısıyla bu tarz çalışmalar için sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Tabii bizim Türk Standartları Enstitüsü Ulaşım Lojistik Ulaşım Sistemleri Merkez Başkanlığı olarak işin farklı bir boyutunda görev alıyoruz. Bir miktar bunlardan da bahsetmek istiyorum. Bu bahsedilen farklı sunumlara bir miktar bu şekilde katkı yapmayı enstitüm ve kendim adına hedefliyorum. Bizim sunumumuzun başında bazı tabii idari hususlar var. Her mevzuatta olduğu gibi. Bu kısımlar birazcık sıkıcı oluyor. Çok fazla sizleri bu konuda boğmadan sunumuma başlayayım müsaadenizle.
İlk olarak sunumumuzda hedefimiz bu konuda araçların imal, tadil ve montajı hakkında yönetmelik konusunda görevlendirilmesi, bu kapsamda hangi işleri yaptığımız ve tadilat ne demek? Yani bir araca bu üst yapının takılması nasıl bir tadilat oluyor? Başka türlü hangi tadilatlarımız var? Ve bu kapsamda bazı başvuru sayıları ve tek dosya uygunluk yazısı, <clears throat> özür dilerim, faaliyeti detaylarını anlatmamla sunumumu, çok özür dilerim, <clears throat> sunumumu bitirmeyi planlıyorum. İlk olarak bizim bu işi yapmamızdaki asıl iş, <clears throat> asıl dayanak Karayolları Trafik Yönetmeliğidir. Bu yönetmeliğin 63. maddesinde su varsa alabilir miyim? O açılmadı herhalde. Teşekkür ederim. Sağ olun. Karayolları Trafik Yönetmeliği'nin 63. maddesinde şöyle bir hüküm bulunmaktadır. Özetle bu kısmı çok kısa anlatayım. Araçlar karayollarında seyahat ederken mutlaka araç uygunluk belgesi bulundurmak zorundadır. Bu araçlar yeni üretilsin veya üzerine sonradan değişiklik yapsın, bu araçların araç uygunluk belgesi bulunması gerekir. Araç uygunluk belgesi bulunmayan araçların tescil işlemleri yapılamaz. Bazı çerçeve yönetmeliklerimiz var. Yönetmenin sunumun detayında bunlardan sizlere kısaca bilgi vermek istiyorum. AİTM yönetmeliği, yani açık ismiyle araçların imal, tadil ve montajı hakkında yönetmelik, 2003 yılında yenilenen, Sanayi Bakanlığı'nda yenilenen bir protokolle bütün yetkileri enstitümüze devredilmiş bir yönetmeliktir. Bu kapsamda enstitümüz 2003 yılında daha önce parçalı olarak bazı işlemler yaptık. 2003 beri bu işlemlere devam etmektedir. Bu yönetmeliğin amacı, tabii sizler burada bahsettiniz, yüksekte çalışma platformu monteli araçların içinde bulunan kişilerin güvenlik ve teknik bazı kriterlere tabi olduğunu. Ancak bizim için bu araç sadece bu kısmı değil, araç kısmının da bazı teknik şartları ve güvenlik şartlarını sağlaması gerekiyor. Dolayısıyla bizim incelememiz sadece üst yapı özelinde olmuyor, aracın da bazı şartları sağlaması gerekiyor. Bu yönetmeliğin amacı esas olarak budur. Bu yönetmelik kapsamına her türlü araç tabii ki de girmiyor. Martoy, Motoy ve Tortoy çerçeve yönetmelikleri kapsamında üretilmiş araçlar tescil görsün veya görmesin bu yönetmelik kapsamındadır. Ayrıca şantiyelerde çalışan, taş ocaklarında çalışan, havalimanlarında çalışan, böyle özel alanlarda çalışan araçlar, iş makineleri ve toplumsal olaylara müdahale amaçlı kullanılan TOMA, Akrep, Panzer ve silahlı kuvvetler envanterinde bulunan araçlar bu yönetmelik kapsamına isteğe bağlı girmektedir. Yani AİTM onayı alabilir, almayabilir. Bu durum tamamen üreticinin isteğine bırakılmıştır. Tabii burada bazı sorunlar oluşuyor. Bu kısma gelmişken söyleyeyim. En basit örneğini söyleyeyim. İtfaiye. İtfaiye araçları normalde bu yönetmelik kapsamına göre isteğe bağlı onay almaktadır. Ancak trafikte kazaya karışıyorlar ve bu kaza sonucu bazı problemler, hukuki sorunlar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu sebepten bu araçlarda AİTM onayı alıyorlar. <clears throat> Bu çerçeve yönetmelikler, görmüş olduğunuz 4 tane çerçeve yönetmelik, bahsettiğim araçların imal, tadil ve montaj hakkında yönetmelik, bunların biraz daha üstünde ulusal bir mevzuattır. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından yayınlanmıştır ve en son 2016 yılında yayınlanmıştır. Buna paralel olarak bize bu konuda başvuru yapan, teknik eleman olarak değerlendirdiğimiz yetkili teknik sorumluların durumlarının düzenlendiği tebliğ de buna paralel olarak yayınlanmıştır. Martoy, motorlu araçlar ve bunların römorkları tip onay yönetmeliği, tarım orman araçlarının tip onay yönetmeliği, 2 ve 3 tekerlekli ve 4 tekerlekli motorlu araçların tip onay yönetmeliği de çerçeve yönetmelik olarak önümüze çıkmaktadır. Tabii AYTM yönetmeliği her ne kadar 2016 yılında yeni yayınlanmış gibi görünse de temeli 1966 yılına kadar gitmektedir. Ve bu yönetmeliğin dayanağı 1930 yılında yayınlanmış ticarette taşim menni, yani bu içeriğin azaltılması anlamına geliyor. O kanuna kadar dayanmaktadır. Ve enstitümüz işte uzun zamandır bu konudaki faaliyetlerine devam etmektedir. Sizleri çok sıkmadan bu konuda bazı önemli tanımları yapmak istiyorum. AYTM yönetmeliğinin ve bakanlığın kim olduğundan bahsetmiştik. Mevzuat, bu bahsettiğim tüm regülasyonlar ve bu çerçeve yönetmelikler mevzuat olarak tanımlanır. Onay kuruluşu bu yönetmelikleri yayımlayan ve teknik servisleri atayan, teknik servisleri gerekirse görevden alan, enstitümüzü görevlendiren ve bu konudaki her türlü denetim yapmaya hakkına sahip Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'dır. Aynı zamanda bakanlık olarak anılır. Teknik servisler bu konuda deneyler yapmaya ve buna dayanarak raporlar düzenlemeye yetkili kuruluşlardır. Bu bazen karışıyor. Piyasada şöyle bir durum oluyor. Araç üzerinde bazı değişiklikler yapılıyor. Yetkili teknik servisten biz rapor istiyoruz. Vatandaş gidiyor aracın servisine. İşte atıyorum, marka vermek istemiyorum ama Lada diyelim, kullanılmayan bir marka olsun. Lada'nın teknik servisine gidiyor ve oradan rapor almaya çalışıyor. Burada kastedilen teknik servis bu değildir. Yetkili teknik sorumlular ise bizim başvurularda esas aldığımız, muhatap aldığımız, otomotiv mevzuatı çerçevesinde iş ve işlem yapmaya yetkili, yetkili teknik sorumlu tebliğ kapsamında enstitümüzce eğitim verilen ve sonunda sınav yapılan teknik elemanlardır. Yani bize gelen başvuruları biz sadece dosya üzerinden değil, aynı zamanda başvuru yapan kişiler üzerinden de değerlendiriyoruz. Bunun yanında tabii araç ve dosya incelemelerimiz devam ediyor. Çok hızlı bir şekilde araç kategorilerinden bahsedeyim. Tabii araçlar yaptığı iş ve işlemler sebebiyle bazı alt kategorilere ayrılıyorlar. Bizim için şu an bu sunumda, bu organizasyonda önemli olan N kategorisi araçlardır. Yük taşıyan motorlu araçlardır. M kategorisi araçlar ise yolcu taşıyan motorlu araçlar olarak tanımlanabilir. Bu araçlar bildiğiniz üzere direkt olarak her zaman üretildiği gibi kullanılmıyor. Bu araçlar ülkenin ekonomik şartları gereği bazı değişiklikler yapılmak zorunda kalıyor.
Bu değişikliklerin de bu aracın üretimi sırasında şartlarını sağladığını bildiğimiz mevzuatların etkilenmesiyle etkilenip etkilenmediğinin kontrol edilmesi gerekiyor. Biz bu işleme kısaca tadilat diyoruz. Orijinal parça değişikliği dışında kalan aracın üzerindeki teknik verilerin değişmesine sebep olan değişiklikleri biz tadilat olarak isimlendiriyoruz. Bunlara ek olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Orijinal tipte parça değişikliği normalde bir tamirattır. Ancak aracın şasi numarasının bulunduğu bölge ve motor değişikliği idari bazı bilgilerin değişmesi sebebiyle tadilat olarak değerlendirilmektedir. Biz tadilat başvurularını iki farklı esas kanaldan alıyoruz. Seri tadilat ve münferit tadilat başlığı olarak. <clears throat> Seri tadilatta biz firmaya bir yetki veriyoruz ve bir tip araca bir başvuru yapmadan bir yetki veriyoruz ve o tip araca bir tadilat yapmasını sağlıyoruz. Münferit tadilatta ise her bir araç için enstitümüze yetkili teknik sorumlular tarafından başvuru yapılması gerekiyor. Biz hem dosyalarını hem de bu araçların araçlarını araç kontrol merkezlerimizde inceliyoruz. Tabii bununla ilgili bazı teknik gerekli mevzuatın öngördüğü hususlar var. Bu hususların detayına çok fazla girmeyeceğim. Bizim bu AİTM yönetmeliği kapsamında tadilat olarak en çok aldığımız başvuru üst yapı tadilatıdır. Sizin burada bu organizasyona sebep olan konu da bu üst yapı tadilatının başlığı altındadır. AİTM yönetmeliğinde 22 tane tadilattan bahsedilmektedir. Bu 22 tadilatın en çok başvurusunu biz tadilat olarak üst yapı tadilatında almaktayız. Bu görmüş olduğunuz 2021 yılında enstitümüze yapılan başvuruların sayısıdır. Tabii pandemi şartları sebebiyle bu sayılar bir miktar ortalama şart sayılarımızdan düşük. 2020 daha düşüktü, bu biraz daha iyi. Bu sene biraz daha toparlamayı planlıyoruz. Yaklaşık 105 bin adet başvuru alıyoruz biz yılda. Biraz daha fazla bundan. Bunun 82 bin adeti münferit tadilat faaliyetinde oluyor. Bu 82 bin adetin 52 bin adeti üst yapı tadilatı olarak alınıyor. Bizim burada makine emniyet yönetmeliği kapsamına giren ve onaylanmış kuruluştan CE sertifikası alması gereken araçlar, şu yanda yıldızla işaretli olan araçlar. Yıllık bu kadar sayıda biz başvuru alıyoruz. Tabii daha önce bahsettiğim gibi her araç için AİTM onayı zorunlu değil. Özellikle iş makinalarında bize gelmediği için başvuru bunları mecburen değerlendiremiyoruz. Bize gelen araçlarda ise bu başvuru şartlarını arıyoruz. Bununla birlikte üst yapı nedir? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Araçlar, bu görmüş olduğunuz araçlar bu şekilde üreticiler tarafından üretilmiyor. Bu araçlar genellikle tamamlanmamış halde üretilip veya farklı bir üst yapıyla üretilip sonradan bu hale getiriliyorlar. Şu görmüş olduğunuz itfaiye aracı, tabii biz bu sunumları her yerde paylaştığımız için buraya arkadaşlar oyuncağını koymuşlar. Bu itfaiye araçları, 3 metreden yukarı personel taşıyan araçlar ve çöp sıkıştırmalı çöp kamyonları, bunlar makine emniyet yönetmeliğinin ek 4'ü kapsamına giren araçlardır.
Bu araçlardan aldığımız başvurularda biz başvuru eki olarak diğer teknik şartlara ek olarak makine emniyet yönetmeliğine uygunluğunu gösteren CE işaretlemesini arıyoruz ve bunun kontrollerini araç inceleme sırasında da yapıyoruz. Burada tabii enstitümüzce münferit talilat faaliyetinde gelen bu şu altta görmüş olduğunuz madde gereği bütün araçlardan tek makine emniyet yönetmeliği kapsamında bir sertifika isteyemiyoruz. Çünkü yönetmelik bu amir hükmü gereği bize sadece hidrolik pnömatik aksam içeren araçlarda istemiş. Ancak makine emniyet yönetmeliği bu araçların bazıları kapsamı dışında kalıyor. Bunlarla ilgili de Sanayi Bakanlığı'yla 2005 yılında yapılan bir çalışmamız var. Teknik dosya uygunluk yazısı diye. Normalde firmaların makine emniyet yönetmeliği kapsamında kendi bünyelerinde tutmaları gereken teknik dosyalarını biz enstitü olarak kendi arşivimizde tutuyoruz ve bunların değerlendirmesini yapıyoruz. Makine emniyet yönetmeliği ek 4 kapsamına giren araçlar için ek olarak istediğimiz sertifikalar bir de uygunluk beyanı ve taahhütnamedir. Bu uygunluk beyanı aracın uygun olarak bize gösterilen şekilde üretildiğini gösteriyor. Taahhütname ise aracın bizim onayımızdan önce devreye alınmayacağı ile ilgili bir taahhütnamedir. Biz sadece araç incelemesine gelene kadar aracın kullanılmasını istiyoruz ve bunlar genelde çekici üstlerinde geliyorlar. Bu tarz araçlar genelde bizim şu üç başlık altında aldığımız araçlar oluyor. Platform monteli araçlar, tabii bunlar bizim için 3 metrenin üstünde bir erişim mesafesi olması gerekiyor. İtfaiye araçları, tabii her itfaiye aracını biz bu kapsamda alamıyoruz. Bazıları sadece su pompalama amacıyla kullanılıyor. Yükseğe erişim sağlayan araçların yine makine emniyet yönetmeliğine göre CE işaretlemesi olması gerekiyor. Çöp toplama araçlarının ise tamamından biz makine emniyet yönetmeliği kapsamında CE işaretlemesi arıyoruz. Bunun dışındaki araçlardan ise bir enstitümüz bir üst kontrol mekanizması olan tek dosya uygunluk yazısını kullanıyor. 2005 yılında bizim tekrar söylediğim gibi Sanayi Bakanlığı'nda yaptığımız bir çalışma sonucu bu tek dosya uygunluk yazısı ortaya çıktı. Bu tek dosya uygunluk yazısı sadece münferit talilat faaliyetinde firmaların kullanabileceği bir yazı. Aşağı yukarı makine emniyet yönetmeliğindeki iç kontrol yöntemlerine benzer, oradaki tek dosya uygunluk yazısındaki şartlara çok yakın bir çalışma zamanında yapılmış ve bununla ilgili bazı başvuru ekleri, evrakları oluşturulmuş. Buna uygun firmalara biz teknik dosya uygunluk yazısı veriyoruz ve bunlar bize bu yazıları beyan ederek başvuruda bulunabiliyorlar. Enstitümüz 2017 yılının ortasından beri başvurularını elektronik ortamda almaktadır. Hemen hemen tüm başvurumuzu e-imzalı bir şekilde portalimizden alıyoruz ve başvuru sonucu verilen belgeleri de yine elektronik imzalı ve e-imza kanunu gereği kare kodlu, doğrulama linkli bir şekilde başvuru sahiplerine ulaştırıyoruz.
Tek dosya uygunluk yazısı elektronik ortamda verdiğimiz başvuru bir belge olduğu için bunları verdiğimiz zaman BAMS kapsamında, biliyorsunuzdur belki, bürokrasinin azaltılması ve mevzuatın sadeleştirilmesi kapsamında tekrar tekrar firmalardan istemiyoruz. Ve bir incelemeye konu olduğu zaman firmada değil kendi arşivimizden bu dosyaları çıkartıp inceleyebiliyoruz. Teknik dosya uygunluk yazısına gelecek olursak, tabi burada daha önce bahsetmiştim. Makine Emniyet Yönetmeliğindeki teknik dosya uygunluk, teknik dosya ile ilgili temel olarak benzer bir denetleme faaliyetimiz var. Burada ek olarak biz ona ek olarak istediğimiz bazı dokümanlar var. Örnek bir proje istiyoruz. Çünkü bu alınan yazı sonrasında bir münferit tadilat projesinde kullanılacak. Bu projeye ön bir hazırlanmış proje istiyoruz. Ve bu projede bazı teknik servis raporları gerekiyor. Sanayi Bakanlığı'nın adadığı yetkili teknik servislerden alınmış bir teknik servis raporu gerekiyor. Bunlarla birlikte bazı risk analizleri, bu risklerin azaltılması ile ilgili yapılmış çalışmalar, hesap formları, varsa devre şemaları vesaire bunlar gibi hususların dosya içinde bulunmasını istiyoruz. Biz incelemelerimizi yaparken tabii her zaman şöyle söyleyeyim, bizim inceleme yaptığımız araçlar çoğunlukla ekonominin içinde bulunan araçlar oluyor. Ve bu araçlar trafikte sadece aracı kullanan kişilerin değil, aracın temas ettiği diğer araçları da etkiliyor. Dolayısıyla bizim bu konuda inceleme yaptığımız zamanlardaki iş yükümüz biraz fazla oluyor. Çünkü tek başına aracın üst yapısını değerlendirmek veya aracı değerlendirmek değil, topyekün aracı bütün Avrupa regülasyonlarına uygun hale gelmesini bekliyoruz. Bu sebepten bazı durumlarda diğer kamu kurumlarıyla ve paydaşlarla ortak çalışmamız gerekebiliyor. Bu hususta bu görmüş olduğunuz mail adresi bizim ulaşım sistemlerinin genel mail adresidir. Her türlü sorunuzu, önerinizi, varsa şikayetinizi iletebilirsiniz. Şu aşağıda görmüş olduğunuz numaradan çağrı merkezinde çalışan arkadaşlarımız günün mesai saatleri içerisinde ulaşabilirsiniz ve sorularınızı iletebilirsiniz. Ayrıca yazılı talepleriniz de olursa mutlaka enstitümüz bunları değerlendirmektedir. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.